Tehdit algısı mı yaratmaya çalışıyor?
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Ben çok hızlıca özetleyeyim. Amerika'nın Körfez Savaşı'nda, ikinci Körfez Savaşı'nda e, Irak'ta kimyasal silah var diyerek işgali yasal hale getirmesinin aynısını yapmaya çalışıyor. Şimdi bakın en başta böyle bir şey demiyordu. dokuzuncu güne geldik, altıncı güne geldik, nükleer silahlar çıktı. Oysa en başta ben Ukrayna'da nükleer silah var ve nükleer silahları bana karşı kullanacak mantığıyla girmedi. Şimdi kendilerine oturup yeni bir senaryo uyduruyorlar. Çünkü bütün dünya çok tepki veriyor. İşgalde de bir haklı yanları yok. Böyle bir şey uyduruyorlar. Şimdi bakın memorandum dedik. Budapeşte Memorandum bin dokuz yüz doksan dört. Ukrayna'nın bütün nükleer silahları. Ukrayna'da kalan Rus Tu doksan beş ve Tu yüz altmış bombardıman uçakları. Bunların hepsi imha edildi. Bir kısmı müzede, bir kısmı geri satıldı. beş bin tane başlık vardı. Ukrayna dünyanın üçüncü nükleer gücüydü. Ukrayna dünyanın üçüncü nükleer gücüydü. Ve, ve nasıl biliyor musunuz? S S on sekiz işte, S S yirmiler, bunlar sıvı yakıtlı dev balistik füzeler. S S on sekiz Satan dünyanın en büyük balistik füzesi, on beş bin kilometre menzili var. on tane nükleer harp başlığı taşıyor. Dev bir füze. Bunları tamamen Ukrayna yapıyordu. Ama bunların hiçbirinin nükleer harp başlığını Ukrayna yapmıyordu. Hepsi Rusya'dan yapılıyordu. Rusya'dan getirip takıyordu. Yani Ukrayna'da hiçbir zaman e, nükleer harp başlığı yapma teknolojisi olmadı. Hı hı. Artı e, Ukrayna'da çok iyi bir roket ve füze teknolojisi var. yüz yıllık bir havacılık geçmişi var. Ruslar da Ukrayna'da çekildikten sonra on yıl, on beş yıl sıvı yakıtlı füze yapamadılar. Hala da Sarmat'ın uçamaması, S S otuz e, Sarmat e, sıvı yakıtlı, sıvı yakıtlı balistik füzenin operasyonel olamamasının sebebi hala da Rusların Ukrayna'nın sıvı yakıtlı I C B M teknolojisine ulaşamamasının şeyi. Burada şöyle bir şey vereyim. Dünyada kaç tane nükleer ülke var? Şimdi Türkiye, Belarus ve Bangladeş'te nükleer santral yapılıyor. Bu üç ülkeyi de yaptığını, yaptığını düşünün. Dünyada otuz beş tane ülkede nükleer santral var. otuz beş tane. Peki kaç tane nükleer güç var? dokuz tane.
dokuz.
Demek ki her nükleer santral olan ülke nükleer silah yapacak diye bir sonuç yok yani. Nükleer silah yapmak, santrifüj teknolojisi, uranyum